Bakın önce şunu anlaşalım. Yıllarca Phuket'e gelip tatil yapıp burada bu pazarı ziyaret etmemiş herkes Phuket'e gelmemiş sayılır. O kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. Benim olayım bu. Phuket'in ünlü hafta sonu pazarı Phuket Town'da düzenleniyor. Patong'da değil. Onun için hani her dakika her videoda yaptığım o Phuket ayrımı işte burada biraz daha fark ediyor. Bu defa da Phuket'in içerisinde Phuket Town'da hafta sonu pazarındayız. Weekend Market'te bakalım biraz gezelim. Phuket'in kendi halkı evden çıkmış, Phuket'in sakinleri evlerinden çıkmışlar. Hepsi sokağa dökülmüş. Özel bir gün mü? Hayır. Onun yanında burada tatil yapan turistler de otellerinden çıkmışlar. Yine hepsi aynı sokakta. Neredeler? Hafta sonu pazarı için ünlü Talang Caddesi'ne gelmişler. Aslında Phuket için gece pazarları çok da farklı, olağan dışı bir şey değil. Çünkü gece pazarlarına daha önce de gördüğümüz gibi Asyavari gece pazarlarına Naka Market'le Phuket Town zaten hakim. Ancak daha küçük bir sokakta bulunan Indie Market denilen pazardan sonra bu sokağın tamamen kapatılıp böyle bir aktivite için delice bir yer haline getirilmiş olması gerçekten çok etkileyici. Burası cennet gibi bir yer. Ben Erkut Özen, Phuket Town'dayız. Belirli sıralamalarda ta caddenin öteki tarafından başlıyor. Golden Dragon heykelinin de etrafında bir takım standlar kurulmuş. Daha sonrasında yol tamamen trafiğe kapalı ve belirli sıralamalarla hediyelik eşyalar, takılar, işte el sanatları vesaire satılıyor. Aralarda da yemek istasyonları var. Yemek istasyonları arasında gezerken ne yiyeceğinize karar veremiyorsunuz. Gerçekten çok etkileyici çünkü hepsinden bir şeyler almak istiyor. Böyle boğucu bir hale bile gelebiliyor bu durum. Ama çok etkileyici burası. Ve eğer pazar günü Phuket Town'da olma fırsatınız varsa, pazar günü Tayland'da veya Phuket adasında olma fırsatınız varsa Phuket Town'a gelip mutlaka burayı ziyaret edin. Saat 16 ile 22 arası açık oluyor. Bütün yemekleri buralarda da tırtıklayabiliyorsunuz aldıklarınızı. İsterseniz böyle take away tarzı kaldığınız yere de götürebiliyorsunuz ki Phuketliler, yani buranın sakinleri genelde öyle yapıyorlar. Hemen standların ortasında da Buranın gençlerinin veya yine yaşayan halkın kendi performanslarını sergiledikleri, sanatsal çalışmalarını yaptıkları yerler var. Kimisi resim yapıyor, kimisi müzik çalıyor. Belirli alanlarda sahneler kurulmuş. Bütün hepsinde bir aktivite yapılıyor ve para topluyorlar. Çok da hoş gözüküyor. Bu güzel mekanların, bu güzel evlerin arasında zaten bu hoşluk buranın cazibesini daha da arttırıyor. Günümüzde bu kadar büyük alışveriş merkezleri açılmadan önce bu pazarların, bu çarşıların önemi çok fazla büyükmüş. Keza bütün ülkelerde benzer şeyler var ama Asya ülkelerinde bunlar çok daha önemli çünkü işin içine çok fazla sayıda yiyecek içecek istasyonu da giriyor. Yiyeceklerini yıllardır, asırlardır bir gelenek halinde yine bu şekilde yemeğe, hazırlamaya devam eden uluslar olarak bunu da halen devam ettiriyorlar. Tamam, gece pazarları videosu yaptık ama sanıyorum bir Phuket videosunun içerisinde değil dışında <laughs> ayrı olarak bir bu pazarın, Weekend Market'in bir videosunu yapmak gerekiyor. O cennet burası.
Biraz dolaşalım, sonra yemek yiyelim. Biz de. Oo, trafiği durduran polis var. Çok güzel. Hemen bu ara cadde açık. Normalde burası Thalang Caddesi. Hani size gösterdim. Trafiğe kapanıyor ve bu hale geliyor. Gerçekten müthiş. Böyle kestane yediniz mi? Sıkıyorlar galiba. Tam da çözemedim ama. Bakacağız hepsine. Phuket'te nereye gitsem Sweet Child O' Mine çalıyor yalnız, çok komik. Bu üçüncü. Adamların milli marşı gibi Sweet Child O' Mine. Oo, söyleyene bak bir de. Bütün satıcıların tek tip kıyafet giyinmesi, aynı renk kıyafet giyinmesi enteresan, kırmızılılar. Yoksa tesadüf pişti olmuş olamazlar herhalde. <laughs> Şimdi yapılan bir kalamardan aldım. Allah'ım nefis. Ama bir daha şundan ister misiniz dediklerinde Tayca evet demeyeceğim, yine çok acı. Nefis nefis. Ben mi? Yerde oturuyorum. İyice bölge halkından olduk vallahi. Şunu yiyeyim, kalkacağım. Hangi yemeği nasıl anlatsam bilemiyorum. Yani Hindistan cevizine sarılmış dolmamsı, tatlımsı <laughs> yemekleri mi bilemedim. Burada anlatılacak hiçbir şey yok. Burada sadece hepsini tadacaksınız ve bakacağız, seyredeceğiz. Onun dışında gezeceğiz. Tabii sadece yerel <clears throat> Tay yemekleri yok. Ülkede en azından burada, bu adanın bu kentinde çok fazla Çinli nüfus var ve Koreli nüfus var. Onların da mutfakları yine bu bölümde yer alıyor. Bakın bu arkamdakilerin hepsi Kore mutfağı.
Bu da tatlı büfemiz. Bakalım neler varmış tatlılar. Belki yeriz. Hiçbir şey anlamadım. O bildiğimiz pirinç rulolarından yapıyorlar sanıyorum.
โกงไหมคะ
Şimdi de bunu deneyeceğim. Kızarmış midye ve deniz ürünleri böyle acayip bir şey yapıyor. Çok da anlamadım. Ama nefis gözüküyor. Deniz ürünlerini böyle sosla omlet gibi pişiriyor. Şimdi yiyeceğim bakayım. Verilen yemeği kapıp kaçıp bir yerlerde onu yemeye çalışan kediler gibiyim. Çünkü her yer çok dolu. Oturacak da yer yok. O sokakta bir yere en azından gidip çökebiliyorum. Şimdi de bu garip şeyi yiyeceğim. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Sonumuz hayır olsun. Burası delirtir insanı ama ya. Kızarmış midyeli deniz ürünlü omlete benzettim ama değil yani. Üstündeki şu kabuklu şey nedir? Bir sos yapıyor. Muhtemelen yine yumurtalı falan olabilir o. Yumurta tadı almıyorum ama. Çok güzel bu ya. Çok da ucuz. Şu koca şey acayip çok yalnız, bir görseniz bunu. Bu koca şeyi 30 baht, yani 15 lira. 15 liraya Türkiye'de ekmek alıyoruz sadece. O kadar.
ได้ครับ เป็นเล้งเต้นะครับ เป็นอ้อยต้มภูเก็ตนะครับ เป็น
YouTuber dediğinin de travel programı, seyahat programı yapanın da öyle ekibi olacak işte. Adamlar 4 kişi, kameraman, ışıkçı vesaire. Hepsi birlikte geziyorlar. Harika vallahi. Ben de bir iş başvurusu formu koyacağım altına. Benimle takılmak isteyenler diye. Kamera, montaj, editleme vesaire ilgilenen arkadaşları yorum kısmına bekliyorum. Artık işleri büyütüyorum ben de. Sonra da Acun mu olurum ne olurum artık bilmiyorum. Tamam geçtim. Okey bağırma. Hep bana bağırıyorlar bunları. Hayatım boyunca merak ettiğim şeylerden biri, düdüğü çalmazsa acaba arabalar durmuyor mu ya da biz geçmiyor muyuz? Ama sert abiler sağ olsunlar, onlar sayesinde geçiyoruz. Aa, bu da ablaymış. Thai polisi dünyaca ünlüdür. Yani New York Police Department, NYPD ve Tayland polisi. Tek geçerim. Kalabalık inanılmaz. Yürüyecek yer yok. Gerçekten yürüyecek yer yok. Ve birçok yemek kısmında özellikle lezzetli ürünlerin önünde ciddi bir kuyruk var. Onu da siz yolun tıkanıklığı zannediyorsunuz, yürüyemiyorsunuz. Çok sıkıntı. Bunlar da her yerde vardır değil mi? Sanat güzel şey. Karpuz suyunu içeceğimi söyledim. Şu anda en ferahlatan, en güzel giden şeylerden bir tanesi. İçim yandı çünkü. Tamam fresh yemek yedik ama o acılar yok mu acılar? Sürekli evet diyorum. Bir şey soruyorlar. Abuk subuk bir şey diyor. Hani spicy falan dışında da bir şey söylüyor. Tabii diyorum ya, olmaz olur mu? Onsuz yenir mi o? Ondan sonra o muhtemelen Efe Rakı'nın logosu, muhtemelen de Türk.
<laughs> Muhtemelen değil. Orada Maraş dondurmacısı varmış. Yeni görüyorum. Herhalde milli marş. Bilemedim. Bir anda çarşı durdu öyle. Güzel adet. Bir daha yapsak ya. Gerçekten bayıldım buraya. Tabii ki Tayland Caddesi'nde adım atacak yer yok adeta. Hem eğlence var, hem yemek var, hem alışveriş var. Çok keyifli. Ben Phuket'e geldiğimden beri en keyifli sahnelerden birini görüyorum şu anda. Hani doğal güzellikler vesaire dışında. Çok güzel burası. Hiç rahatsız edici tarafı da yok. Bakalım. Sokak yemekleri, sokak yemekleri videosu. Alın size sokak yemekleri. Şuradaki amcam muhtemelen Tayvanlı, feci bir performans gösterdi. Ben kaç saattir buradaysam o saatten beri hiç ara vermeden şarkı söylüyor, çalıyor. Müthiş. Yaşı da var. Göstereceğim şimdi. Ünlü galiba ya da ben ünlüyüm. Birileri benimle fotoğraf çektiriyor, bilmiyorum. Bir şeyler oluyor deminden beri. Yetişemedim orada, açacaktım orada.